Herkese merhabalar. Bugün sizlere şeyden bahsedeceğim. Bu Warzone 2'nin sezon 2 güncellemesinden sonra DMZ hariç Battle Royale modlarına girdiğiniz anda şu ekranda crash yiyorsunuz. Yaklaşık 3-4 saattir, yani saat 5'te işten geldim. 3 saat olmuş. Yani 3 saattir bununla uğraşıyorum. En sonunda sorunu çözdüm arkadaşlar. Yani sorun öyle basit, öyle komik bir şey ki anlatamam size. Ama şimdi anlatacağım. Şimdi arkadaşlar bu sorun şurada Weapons bölümünde burada elinizde bir tane favori silahınız olur. Şu ekranda mesela şu ekranda elinizde gözüken silah sizin favori silahınızdır. Şimdi nasıl söyleyeyim onu? Şöyle anlatacağım ben size. Buraya girdiniz. Hemen bak hiç oyalanmadan. Çünkü bu ekranda crash yiyorsunuz. Crash yemeden buraya geliyorsunuz Weapons'a. Daha sonra Loadout kısmına giriyorsunuz. Burada favori silahınız hangisi ise sağ tıklayıp Delete diyorsunuz. Ama bu işlemleri yaparken çok hızlı olmanız lazım. Çünkü yani bu ekrana direkt crash yiyor arkadaşlar. Yani ben 5-6 sefer denedim. Her seferinde crash yedim, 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 yedim. Küfür ede ede en sonunda bir yetiştirebildim yani, öyle söyleyeyim. Dediğim gibi girdiniz Battle Royale bölümlerine, mesela Rebirth kısmına. Hemen Weapons'a geldiniz, bastınız. Favori silahınız hangisi ise hemen sağ tıklayın, Delete deyin. Sorun o anda çözülüyor. Yani çözüm bu kadar basit ama dediğim gibi burada çok hızlı olmanız lazım. Yani 3 saattir uğraşıyorum, artık evde çıldırdım, kafayı yiyeceğim yani. Sistemim güçlü. Ona rağmen 3 saattir yapmadığım şey kalmadı. Windows güncelledim. Ondan sonra bütün programını güncelledim. Bilgisayarı tamamen temizledim. Gereksiz dosyaları sildim. Ama sorunun çözümü böyle siktir boktan bir şeymiş yani. 3 saattir boşuna uğraşıyormuşum. Weapons, Loadout. Buradan favori silahınızı bulun. Zaten şurada elinizde gözüken silahınız muhtemelen favori silahınızdır. Muhtemelen değil, hatta favori silahınızdır. Hemen onun olduğu loadout'u buradan buluyorsunuz. Sağ tıklıyorsunuz. Delete diyorsunuz. Sorun çözülüyor. Yani silin. O elinizdeki silahı silin buradan. Sonra yeniden yaparsınız. Umarım faydalı olmuştur. İşinize yaradıysa yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum şimdiden abone olanlara.